Arkadaşlar merhaba. Hazır gece mesaideyken güncel projeleri sizinle paylaşmak istedim. Ee, biliyorsunuz ki e, geçtiğimiz hafta bazı araçlarımız geldi. Bu araçların bazıları bitti, teslimata hazır. Yeni randevulu gelen araçlarımız oldu. Bunlara az çok sizinle biraz paylaşmak istiyorum yapılacak işlemlerle alakalı. Ee, biliyorsunuz ki geçen hafta bir tane iki bin yirmi bir model sıfır Passat'ımız vardı. Bu aracımızda seramik kaplama yapıldı. Boya koruma öncesi. Ondan sonra kaputuna P P F şeffaf folyo kaplama işlemi yapıldı. Ve gyeon ile tamamen seramik kaplamayla komple dış görüntüsü koruma altına alınmıştı. Aracımız şu anda hazır. Yarın kısmetse müşterimize teslim olacak. Ee, bir yeni aracımız geldi bugün randevulu. Ee, üç on sekiz B M W kompaktımız var. Ee, bu aracımızdan biraz bahsetmek istiyorum. Ee, bu aracımıza ufaktan bir ince mini onarım işlemi yapacağız. Ee, o da şudur. Aracımızın şoför koltuğunda gördüğünüz üzere, e, yani yılların vermiş olduğu yıpranmaya karşı koltukta yırtılma var. Bunun deri değişimine gideceğiz. Bu sol parça tamamen yeni bir deri uygulama işlemi yapılacak. Ee, bir de aracımızın sunroofunda, e, kumaştan sarkma oluşmuş sunroofun kapağında. Bununla alakalı yeni bir kumaş döşeme işlemi yapacağız. Tavandaki hatası ve koltuktaki hatası tamamen yenilenmiş olacak. Gördüğünüz gibi bayağı yıpranmış durumda. Bu aracımızda deri değişimine gideceğiz. Bir yeni gelen randevulu aracımız daha var. Bu aracımız biraz uzun sürecek bir proje. Ee, o da görmüş olduğunuz gibi Volkswagen Scirocco'muz var. Bu aracımızda çok ciddi hatalar var. Müşterimiz bu arabayı yeni aldı. Yeni aldığı alır almaz bizden randevu talep etti. Ve randevu doğrultusunda aracımız şu anda burada. Gördüğünüz üzere aracımızın, e, çok ciddi bir ince işçilikleri olacak. E, o da kullanmayla alakalı yıpranmalar var. Onlar da şu: aracımızın ön iki farlarını daha önceden söküm işlemi yapılmış. Yani camı sökülmüş, içerisine mercek takılmış. Mercek takıldığı için de far camını tekrardan düzgün bir şekilde oturtamamışlar. E, buğulanma yapıyor aynı zamanda. O yüzden yeni far siparişi ettim. Ön iki farlarını yenisini getirtiyorum şimdi. Farlarımız değişecek.
Jantları çok yıpranmış durumda. Jantlarımız değişecek. Yani renk açısından değişecek. Parlak piyano black olacak jantlarımız. Ee, hem de jantımızın üzerindeki bütün hatalar, e, sürtmeden kaynaklı çizikler hepsi giderilmiş olacak. Bununla birlikte aracımızın iç trim aksamında yenilikler olacak. Onlar da şu şekilde, biliyorsunuz ki e, Volkswagen'lerin iç trim aksamlarında e, ve torpidosunda ve teyip bölümlerinde bu parçaların hepsi gri renkte geliyor. Müşterimiz bunların hepsini piyano black olarak istedi. Tüm gri detayları e, içinde tamamen piyano black olarak yenilenecek. Yeni bir double tape sipariş ettik. E, yeni bir double tape gelecek. Geri görüş kameralı, Bluetooth'lu, Wi-Fi'li, e, geri görüş kameralı, tamamen e, internet üzeriyle çalışan ve YouTube'a CarPlay olan, e, Apple CarPlay de içerisinde olan bir multimedya ekran e, sipariş ettim. O gelmek üzere. Gelir gelmez de montajını işlemini sağlayacağız. Ve ayrıyetten bu aracımızın içi detaylı temizlik işlemi görecek. Detaylı kuaför işlemi yapılacak. Ee, bir de aracımızın egzozları normalde sadece sol tarafından çıkıyor ama şimdi gördüğünüz üzere bu egzozlarımızın hepsi değişecek. Sadece sol tarafından orijinal yerinden işlem yapılacak. Yeni bir egzoz sipariş ettim. Yeni bir egzoz montajı yapılacak. Ee, aracın sağ tarafındaki egzoz bölümü de tampon kesilerek yapıldığı için tamponun tamiri yapılacak ve arka tampon yeniden boyanacak. Arka tamponumuz da tamamen sıfır olmuş olacak. Bunun gibi minik dokunuşlar yapacağız bu aracımızda. Ve devam eden başka bir projemiz daha var. Bunu zaten biliyorsunuz, bunu birkaç hafta önce paylaşmıştım. Uzun süreli bir proje olacak. Ee, hatırlarsanız eğer bu aracımız Discovery'ydi. Discovery'mizin şu anda üstünde, tavanında, yan aksamlarında ciddi boya hataları vardı. Bu boya hatalarını şu anda gideriyoruz. Ee, gördüğünüz üzere şu anda işlem sırasında. Ee, bu işte geçmiş yıllara nazaran üstünde rutuş işlemleri yapılmış, taş vurukları vardı. Ee, bunların hepsini kaportanın her aksamı ayrı ayrı e, işlemden geçiyor. Bu biraz zaman alacak olan bir proje. Bunu ilerleyen günlerde sizinle tekrar paylaşıyor olacağım gidişatına göre. Ee, ama bu arada aracımızın detaylı iç temizliği yapıldı bu arada. Yani arabanın tavan döşemesi, koltukları, koltuklar tamamen temizlendi, deri cilası yapıldı. Tüm deri aksamlar ayrı ayrı temizlenip deri cilası yapılmış oldu. Tavan döşemesi, taban halısı, bunların hepsi şu anda tertemiz revize oldu.
İçerisi bitmiş durumda. Sadece trim aksamlarında yapılan revizeler var. Trim aksamları şu anda yapılıyor aracın. İşte cam düğme çerçeveleri, ondan sonra menfezleri, orta konsol, bunların hepsi ayrı ayrı farklı işlemlere geçiyor. Ve en son gelen randevulu bir aracımız var. O da Porsche Panamera'mız var. Bu aracımız bugün için sadece detaylı iç kuaför işlemi yapıldı. Tüm deri bakımları, deri cilası her şey yapıldı. Ee, müşterimiz daha geniş bir zamanında, müsait bir vaktinde e, boya koruma ve seramik kaplama için gelecek. Şu an için sadece detaylı iç temizliği yapıldı. Müşterimiz çünkü bu aracı dün satın aldı. Alır almaz da bizi tercih ettiği için kendisine de ayrıyetten teşekkür ediyoruz. Ee, bu aracımız şu anda içi detaylı kuaför olduğu için şu anda kurutma aşamasında. Ee, içi kuruduktan sonra yarın müşterimize teslim olacak araç. Şu an için ArabamGo'dan paylaşacaklarım bu kadar. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.